Evet sevgili arkadaşlar, Sihirli Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Kanalımız daha yeni. Ufak ufak videolarımızı atmaya başlıyoruz. Şimdi evde taş fırın lahmacunu güzel çıtır çıtır nasıl yapılır hep beraber bunu göreceğiz. İlk başta hamurumuzu tutalım. üç bardak dolusu tepeleme un, bir bardak gördüğünüz gibi su ve biraz da tuz. Bunu güzelce mayalayıp yaklaşık bir yarım saat üzerine nemli bez koyarak bekleteceğiz. Unumuzun ilk başta ortasına şu şekilde açtıktan sonra suyumuzu boşaltıyoruz. Hop. Çekimde olur böyle kazalar. Lezzetlenmesi için ortalama bir tatlı kaşığı tuzumuzu atıyoruz. Çatal yardımıyla ilk başta birbirine homojen bir şekilde dağılmasını sağlıyoruz. Ondan sonra da yoğuracağız. Evet arkadaşlar, yuvarladıktan sonra şu anda bakın ele yapışmayan bir kıvamda. Bunu kabımızın içerisine alıp en aşağı bir yarım saat dinlenmeye ve mayalanmaya bırakıyoruz. Devam. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlenirken o sırada olmazsa olmaz lahmacunun içlerinden bir adet kapya biber, yeşil biber, bir adet domates, çekirdeklerini çıkartırsanız daha iyi sonuç alırsınız. Bir tane orta boy soğan ve isteğe bağlı üç diş sarımsak. Ben ama şu anda domatesi sadece bilgi olsun diye veriyorum. Yazdan kendi kurmuş olduğum domates sosum var, onu kullanacağım. Bunların hepsini şöyle gelişi güzel doğradıktan sonra blenderımızın içerisine koyacağız ve iyicene çekeceğiz.
Bu arada en aşağı şöyle iki avucumun ortasındaki kadar da maydanoz. Bunların hepsini blenderdan güzelce çekeceğiz. Evet, blenderdan çektikten sonra hepsini bir kaba alıyoruz. dört kaşık domates sosumuzdan ilave yapıyoruz. Buna ilave bir yemek kaşığı dolu dolu biber salçası, bir yemek kaşığı da dolu dolu domates salçası ilave ettikten sonra bu tarif için ortalama iki yüz elli gram dana e, döşten orta yağlı, fazla yağlı olmayacak kıymaya ihtiyacımız var. Ve bunların hepsini güzelce birlikte karıştırıyoruz. Güzelce yoğuruyoruz. Sulu bir kıvam olacak bu lahmacunun içerisi. Asla kuru olmayacak. Biraz sonra söyleyeceğim baharatlarımızı da ekledikten sonra kenarda dinlenmeye alacağız arkadaş. Gördüğünüz gibi cıvık bir kıvamda arkadaşlar. Bu sırada baharatlarını atıyoruz. Tuz, isteğe göre pul biber ve mutlaka karabiber. Başka bunun haricinde herhangi bir şekilde baharat atmanıza bence gerek yok. Kimyon vesaire. Bunları güzelce yoğuruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yoğurma işlemi bitti. Kıvam bu şekilde olması lazım. Islaklığı, bu domatesten gelen bir ıslaklık. Eğer bu şekilde ıslak değilse dörtte üç çeyrek bardak kadar su ilave edebilirsiniz. Ama ılık su vesaire değil, soğuk su olacak mutlaka. Bu bu şekilde dinlenmeye devam ediyor. Evet dostlar, hamurumuz ve e, iç harcımız dinlenirken biz de o sırada Adana usulü güzel bir tablacı salatası yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi işin sıra geldi maharetli kısmına. Yarım saat boyunca minimum dinlenmiş hamurumuzu alıp güzelce bezelere bölüp tek tek açacağız. Bu tarz bir bezeyi beş tane orta boy, eğer biraz daha ufak istiyorsanız altı parçaya bölebilirsiniz. Evet dostlar, hamurlarımızı açtıktan sonra içine malzemelerimizi koyacağız. Bu arada iki yüz derecede sadece alt taraf yanacak şekilde fırınımızı önceden bir on on beş dakika önceden ısıtıyoruz. Evet arkadaşlar, fırınımız ısındı. Lahmacunumuzu atmadan önce güzelce alt kısmını unluyoruz. Bu hem yapışmamasına hem de size bir taş fırın efektini verecek. Hemen kapağını geri kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, lahmacunumuzu da fırına verdik. Ortalama pişme süresi altı yedi dakika. Evet, şu anda dumanları üzerinde çıtır çıtır bir lahmacun var. Bakalım şunun hep birlikte sesine. Görüyor musunuz? Bakın. Çıtır çıtır bir lahmacun. Yanında güzel bir salata eşliğinde hepiniz yiyebilirsiniz. Bu arada fırın nasıl temizlenecek diye soranlar olursa, fırın sıcakken en son işin bittiğinizde bir bardak su döktüğüp biraz beklettiğiniz zaman kolayca temizlenilebiliyor. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.